Değerli Denetim T V izleyicileri, bu videomuzun konusu halk arasında naylon fatura olarak bilinmekte olan sahte veya muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belge olmaktadır. Ülkemizde çok sık rastlanılan bu durum, özellikle büyük kurumsal firmalardaki şirket yöneticilerinin cezaya muhatap olması açısından oldukça tartışılan bir konu olmuştur. Şöyle ki, birden çok şantiyesi bulunan bir şirketin yönetim kurulu başkanı, şantiyelerdeki alım yetkililerin ya da muhasebecilerin almış olduğu faturaların sahte çıkmasından kaynaklı olarak Vergi Usul Kanunu üç yüz elli dokuzuncu maddesi çerçevesinde yargılanmakta, hatta hapis cezası bile alabilmektedir. Bu videomuzda sahte fatura hakkında sizlere kısa bilgiler arz etmeye çalışacağız. Sahte veya muhteviyatı itibariyle yanıltıcı fatura. Vergi Usul Kanunu'na göre fatura, satılan emtia veya yapılan iş karşılığında müşterinin borçlandığı meblağı göstermek üzere emtiayı satan veya işi yapan tüccar tarafından müşteriye verilen ticari bir vesika olarak tanımlanmıştır. Vergi mevzuatı bakımından fatura, faturayı alan ve veren içinde ticari işlemin ifa edildiğini, faturayı verenin gelirini, faturayı alanın da giderini ispatlayan bir belgedir. Fatura, vergi usul hukukunda düzenlenen belgeler içerisinde en önemlisidir. Alım ve satım işletme giderleri ve gelirleri faturayla ispatlanır. Bu itibarla fatura ticari işlemlerin temelini oluşturmaktadır. Fatura ve fatura yerine geçen belgeler, mükelleflerin kayıtlarını tevsik için ispat edici belgeler olarak Vergi Usul Kanunu iki yüz yirmi dokuz ve takip eden maddelerinde düzenlenmiştir. Bununla birlikte paravan şirketlerden alınan aslı astarı olmayan mal alış faturaları temin edilerek faturalarda yazılı tutarlar ödemek suretiyle elde edilen haksız ve usulsüz kazançlar paylaşılmaktadır. Şirket çalışanları şirketlerini sahte fatura almak ve temin etmek suretiyle dolandırabilmektedir. Sahte veya yanıltıcı fatura kullanmak veya düzenlemek suretiyle yapılan yolsuzluklar genelde çalışanlar tarafından yapılan yolsuzluklar olarak karşımıza çıkmaktadır. iki yüz on üç sayılı Vergi Usul Kanunu'nda bu tür gerçeği yansıtmayan veya eksik ve fazla yansıtan faturalarla ilgili iki ayrı tanım yapılmaktadır. bir. Tamamen hayali yani gerçek mal alışına dayanmayan faturalar ki buna halk dilinde sahte fatura veya naylon fatura denilmektedir. İkincisi ise ortada bir mal alışı bulunmakla birlikte gerçekte alınan mal tutarından ya da miktarından daha fazla fatura alınmak suretiyle fazladan ödeme yapılarak şirketin zarara uğratılması olayı söz konusudur. Buna ise muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belge denilmektedir.
Sahte belge, naylon fatura. Vergi Usul Kanunu üç yüz elli dokuzuncu maddesi hükmünde sahte belge veya muhteviyat itibariyle yanıltıcı belgenin tanımı yapılmış ve ayrıca söz konusu belgeleri düzenleyen ve kullananlara dair uygulanacak hürriyeti bağlayıcı nitelikteki cezai müeyyidelere de yer verilmiştir. Katma değer vergisi genel uygulama tebliği de sahte faturayı gerçek bir muamele veya durum olmadığı halde bunlar varmış gibi düzenlenen belge olarak ifade etmiştir. Sahte belgeye ilişkin hükmün yer aldığı Vergi Usul Kanunu üç yüz elli dokuza B maddesinde aynen aşağıdaki gibidir. Vergi kanunları uyarınca tutulan veya düzenlenen ve saklama ve ibraz mecburiyeti bulunan defter, kayıt ve belgeleri yok edenler veya defter sayfalarini yok ederek yerine başka yapraklar koyanlar veya hiç yaprak koymayanlar veya belgelerin asıl veya suretlerini tamamen veya kısmen sahte olarak düzenleyenler veya bu belgeleri kullananlar üç yıldan beş yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Gerçek bir muamele veya durum olmadığı halde bunlar varmış gibi düzenlenen belge sahte belgedir. Buna göre sahte fatura yani naylon fatura şekil ve görünüm itibariyle vergi usul kanunu hükümlerine uygunluk arz etse de temelinde hiçbir borç ilişkisi bulunmayan tamamen gerçek dışı olarak düzenlenen faturadır. Muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belgeye gelince, muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belgeye ilişkin hükümler Vergi Usul Kanunu'nun üç yüz elli dokuz A ikinci maddesinde bulunmakta olup aynen aşağıdaki gibidir. Vergi kanunlarına göre tutulan veya düzenlenen veya saklanma ve ibraz mecburiyeti bulunan defter, kayıt ve belgeleri tahrif edenler veya gizleyenler veya muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belge düzenleyenler veya bu belgeleri kullananlar hakkında on sekiz aydan üç yıla kadar hapis cezasına hükmolunur. Gerçek bir muamele veya duruma dayanmakla birlikte bu muamele veya durumu mahiyet veya miktar itibariyle gerçeğe aykırı şekilde yansıtan belge ise muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belgedir. Katma değer vergisi uygulama tebliği de muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belgeyi gerçek bir muamele veya duruma dayanmakla birlikte bu muamele veya durumu mahiyet veya miktar itibariyle gerçeğe aykırı şekilde yansıtan belge olarak ifade etmiştir. Buna göre muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belgenin unsurları: bir. Mal veya hizmetin miktar veya değerini gerçeğinden az veya çok gösteren. iki. Alıcı veya satıcısı, tarihi, seri numarası tahrif edilmiş olan. üç. Mal tesliminin veya hizmet ifasının gerçek olduğu ancak belge düzenleme yetkisi bulunmayanlar tarafından düzenlenen veya adına belge düzenlenmesi gereken kişi yerine başkası adına düzenlenmiş belgeler muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belge olarak kabul edilecektir.
Muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belge tanziminde akdin esaslı unsurlarında fiyat, miktar, hizmet veya mamul nevi gibi gerçek hali yansıtmayan durumlar mevcuttur. Vergi mükelleflerinin sahte veya yanıltıcı belge kullanma sebepleri. Sahte veya muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belgeleri kullanan mükellefler hakkında yapılan fiili tespitlerde ise böylesi bir yönteme başvurmanın başlıca şu sebeplerin olduğu tespit edilmiştir. bir. Mükellefler tarafından spot piyasa olarak adlandırılan paranın peşin verilip malın hemen teslim alındığı piyasalardan tedarik edilen belgesiz mal alışlarını belgelendirmek. iki. K D V açısından ödenecek K D V çıkmaması amacıyla, indirim K D V kaleminin şişirilmesi amacıyla, maliyetleri yüksek tutup dönem kazancını azaltmak amacıyla, kaydi envanter dengesine de dikkat edilerek birim fiyatı yüksek fatura kullanmak. üç. Giderleri yüksek göstererek dönem kazancını azaltmak. dört. İhracatçı firmalar tarafından indirimle giderilemeyen K D V'nin iade yoluyla alınması imkanından yararlanmak. beş. Grup şirketleri arasında dönem kazancının ayarlanması amacıyla arkasında mal veya hizmet satışı bulunmayan faturalaşma yapmak. Değerli Denetim T V izleyicileri, bu videomuzda halk arasında sahte belge veya naylon fatura olarak adlandırılan sahte veya muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belge olarak Vergi Usul Kanunu üç yüz elli dokuzuncu maddesinde tanımı yapılan faturalar konusunda sizlere kısa bilgiler arz etmeye çalıştık. Bizlere videolarımızı paylaşarak, kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.